Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Millet pazar eğlencesinde, biz de o saate rehberlik koyduk. Merhaba. Şükür ne olsun, takılıyoruz. Siz neler yapıyorsunuz? Diyorsun. La iş varsa şükret lan. Yarın iş var diye niye depresyona giriyorsun hasta herif? Ayarlarınızı da bozdu la bu sizin sosyal medya. Yarın iş var diye. Bir de iş olmasaydı görürdüm ben senin depresyonunu. Neyse. E bu kaymakamlıkla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ya bu kaymakamlıkla ilgili acayip acayip sorular geliyor bana. Ondan dedim ki bir canlı yayın yapayım. Artık merak eden şey yapsın. Buradan bütün soruların cevabını bulabilsin. O yüzden toplu halde e, düşüncelerimi söyleyip kapatacağım. Şimdi Yani Ahmet, yani iki yıl geçerli. iki bin yirmi beşe girersen yirmi altıda da yani iki bin yirmi yedi K P S S'ye kadar geçerli olur. Bazı bölümler direkt girebilecek derken o, onu nasıl çıkardılar ya öyle? Bir dakika, çok ilginç. Onu kim dedi la bazı bölümler girebilecek, bazıları direkt girecek? Abi nasıl böyle bir şey? Ya işte diyorum ya, siz bana diyorsunuz ki ya nasıl sorular? Böyle soru geliyor. Düşünsene lan. Ya bir kısmına K P S S şartı getirilmiş, bir kısmına getirilmemiş. Yani düşünsene böyle bir çıkarım yapan biri var. Değil mi? Bir sayfa yani bu. Böyle bir çıkarım yapan. Tövbe estağfurullah ya. Anasını satayım. Hayır yani e, bir de bunlar da şey takipçili hesaplar ha. Vay anasını. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, kısaca fikirlerimi paylaşayım. E, kaymakamlık sınavı için K P S S şartı geldi malum. E, daha önce K P S S şartı yoktu. Şimdi e, ka- kaymakamlık sınavına e, yaklaşık kaç kişi giriyordu? En son kaç kişiydi arkadaşlar? En son kaç kişi gir- girmişti kaymakamlığa? Bir on beş bin kişi falan girdi herhalde. Değil mi? Neyse on beş bin yuvarlak konuşalım. on beş bin kişi girdi. Bunların yüzde yirmisi arkadaşlar sadece kaymakamlığa hazırlanan bir kesim. Yani K P S S'ye dönüp bakmayan, hani kaymakamlık için yarattı Allah beni diye düşünen bir kesim var. yüzde yirmisi yani iki bin kişilik bir şey, yani üç bin kişilik diyelim hadi.
bir e, şey, e, bir grup. Tamam. E, dolayısıyla bunun dışındakiler e, zaten K P S S'ye de giriyorlardı yani. Hani aklı başında olan insanlar ki biz zaman zaman da uyardık. Şimdi bazen de yanlış anlıyorlar beni. Sanki kaymakamlığa hazırlanmayın demişim gibi algılıyorlar. Ben öyle bir şey demedim. Dedim ki sadece kaymakamlığa hazırlanmayın dedim. Yanına K P S S puanı da koyun. Kaymakamlığa da hazırlanın. Ya da dedim ki bir yere atanın, ondan sonra hani paranı kazanırken, yani gelirini elde ederken, kimseye muhtaç değilken o lükstür yani kaymakamlık. Onun, ondan sonra kaymakamlık için uğraş. Ama işin gücün yok. beş altı sene kaymakamlık için uğraşıyorsun. Yani bu akıllıca bir karar değil. Akıllıca bir davranış değil. E, tamam sen çok istiyor olabilirsin. Kaymakamlığı evet yani bunun için yaratılmış da hissediyor olabilirsin ama e, takdir ilahi sana ne zaman nasip edecek belli değil. Yani e, on beş bin kişi giriyor, yüz kişi alıyor. Yani yüzde on bile değil. Sen bu sınavda diyorsun ki ben sadece bunu istiyorum falan. Tamam, isteyebilirsin, güzel bir hedef. Ama e, tek hedefle gitmek demek beş altı yıl işsiz kalmak anlamına geliyor çoğunlukla. Evet, size kaymakamlığa, kaymakamlık kursu veren işte eğitim kurumları size tabii ki bunun çok olabilir bir hedef olduğuna inandırabilirler. Çünkü siz zaten her şeye inanmaya hazırsınız. Sosyal medyada gördüğünüz şeylerin çoğunun doğru olduğunu düşünen bir nesil olduğunuz için. Yani onlar böyle diyebilir. Ve işte ben çalıştım, ilk senemde şu kadar aldım, atandım falan. Tamam da yani on iki bin kişi giriyor. Yani sen kendin sadece zekanı kullanıp matematik yapsan on iki bin, on beş bin kişi giriyor ve yüz kişi atanıyor. Yani e, ihtimal bu. Tamam mı? Zaten tabii ki adam sana kazananla muhatap edecek ki sen de gaza gelesin. Ben kaymakamlığı tekrar ediyorum. Hazırlanmayın demiyorum. Kaymakamlığa hazırlanın ama o yandır ya da ikincildir. Tamam. Ee, K P S S'nin yanında kaymakamlık olur ya da atanırsın ondan sonra kaymakamlık olur, hakimlik olur, sayıştay olur. Yani tek hedefin bunlar olmaz. Tamam. Öncelikle e, havuzu geniş tutacaksın. Önce bir havuza gireceksin. Ondan sonra hani daha yüksek hedefler olabilir. Tamam. Şimdi e, bu söyleyeceklerim hani başında dedim ya yüzde yirmiyi lik kısmı işte iki bin kişi belki e, sadece e, kaymakamlığa hazırlanıyorlar. K P S S'ye dönüp bakmıyorlar. Bunlar için e, dedim ki geçenlerde işte dün mü ne bir şey attım. Bugün de olabilir. Hani Allah'ın sevdiği kulu olduğunuz için size K P S S şartı getirdi. Hani K P S S puanı da alın da kaymakamlık olmayacak çoğunuzun. Yani yüzde doksanınızın kaymakam olamayacaksınız. Elinizde K P S S puanınız olsun diye Allah zorla size K P S S şartı getiriyor. Yani bu kötü bir şey değil. Siz kendiniz doğru yolu bulamıyordunuz. Allah sizi doğru yola sokmuş oldu yani. <clears throat> Tamam.
Şimdi bu yola sokmuşken Allah sizi, yani artık K P S S şartı geldi ya, K P S S almanız gerekiyor. Ee, zorla da olsa. Şimdi kaymakamlık olmadığı zaman elinde K P S S puanı olacağı için diğer kurumları deneyeceksin. İşte burada artık K P S S'ye girdi, gireceğiniz için kaymakamlık odaklı K P S S'ye girmeyin. Kamu yönetimini ekleyeceksin P kırk sekizin yanına. Yani P kırk sekiz puanını da al artık. Tamam. Yani evet, kamu yönetim puanı alıp sonra kaymakamlığa da başvuracaksın. Okey, o cepte. Ama bunların yanında zaten e, bakmışsınızdır e, P otuz ikiye. E, bir tek muhasebe yok. Yani sen yanına muhasebe koyacaksın. Tamam. Aklı başında olan insan e, artık yanına bir de muhasebeyi koyar ve sadece bir tane puan hesaplanması değil, belki yirmi tane puan hesaplanmasını sağla-, sağlamış olacaksınız. Bir de ilk defa K P S S'ye girenler için söyleyeyim. Bir puan türünün hesaplanabilmesi için o puanın hesaplanmasında etkili olan tüm derslerde en az birer net yapmış olmanız gerekiyor. Tamam mı? Bu yüzden muhasebenin de etkili olduğu puan türlerinin de hesaplanabilmesi için muhasebeden de en az bir net yapacaksınız. Yani e, hiç düşünmüyorsanız bile gözünü seveyim, en azından gidin usul ve esaslar kısımlarına, genel muhasebeye çalışın. beş on tane yapın. Puanınız hesaplansın. E, belki başka fırsatlarla değerlendirebilirsiniz. Yani e, K P S S şartı geldikten sonra bari hani düşünce yapınızı, yani mindset diyor, yani kafa yapınızı değiştirin ve sadece kamu yönetimine, iktisatı ve maliyeye çalışmayın. Tamam mı? Yanına iktisatı da muhasebeyi de koyun. Bu canlı yayını açma sebebim bu. Sadece bakış açınızı değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü biri şey yazmış. E, kaymakamlık kursu veren e, eğitim kurumlarından mı devam edelim K P S S'ye hazırlanmaya demiş. Yani hala e, o kafadan çıkamıyor yani bir kısmı, anladınız mı? Arkadaşlar mesela bak ne yapıyoruz biz? G U Y ilanı geldiğinde G U Y kampı açıyoruz. Sayıştay ilanı geldiğinde Sayıştay kampı açıyoruz. V M Y ilanı geldiğinde V M Y kampı açıyoruz. Yani biz K P S S'ye hazırlanacak olanları V M Y kampına yönlendirmiyoruz. Tamam mı? Ya da Sayıştay kampına yönlendirmiyoruz K P S S'ye girecek adamı. O yüzden sen önce K P S S'ye hazırlanacaksın. K P S S puanını alacaksın. Ondan sonra artık kaymakamlık kampına ya da kursuna yöneleceksin. O artık ikincil kurs oldu. Tamam. Birincil kurs değil artık o kaymakamlık. Yani bunu düşünebilirsiniz artık zaten, tamam mı? Kaymakamlık sınavına hazırlandığınız zaman sadece kamu yönetimine hazırlanmış olacaksınız. Zaten ben öncesinde de şunu diyordum. K P S S'ye hazırlanan adam kaymakamlıkta daha başarılı olur. Çünkü iktisat ve maliyeyi daha derin öğrenmiş oluyor. Şimdi kaymakamlıkta iktisat ve maliye ağırlık az olduğu için yine orada hukuk ağırlıklı çalıştığınız için dolayısıyla burada K P S S'de maliyeyi, iktisatı biraz daha ağırlıklı çalışacaksınız. Her halükarda orada sadece kaymakamlığa hazırlanıp iktisat ve maliyesi zayıf olanların önüne geçme şansınız var. Tamam. Yani bu şansı heba etmeyin.
Ben öğrencilere ne diyorsam K P S S'ye hazırlanan artık siz de bu grubun içindesiniz. Sen K P S S puanı alacaksın. Kaymakamlık puanı almayacaksın. Tamam. Ve e, artık e, K P S S'ye hazırlanan siz e, çoğunluk adaya da şunu demek istiyorum. Arkadaşlar artık kamu yönetimine de çalışın. Tamam. Eskiden kamu yönetimi puanınız olmasa da kaymakamlık için ayrı bir sınava girebiliyordunuz. Artık kaymakamlık ileride girme ihtimalinize karşı kamu yönetimine de çalışın. Artık beş ders olmuş oldu. Tamam. Şimdi Çekolar için Çeko vardı, değil mi? Onlar için zaten beş dersti. Dolayısıyla artık kamu yönetimini ihmal etmeyin. P otuz iki puanınız hesaplansın. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Tamam. Yani şu ana kadar K P S S'ye hazırlananlar iktisat, maliye, muhasebe ve hukuk çalışıyorlar genel yetenek, genel kültürle birlikte. Artık kamu yönetimi de çalışacaksınız. O oturuma da gireceksiniz ve oradan da beş on neyse o puanı alın. Tamam. Çünkü o puanla da ileride e, kaymakamlık sınavına girme şansınız olur. Girersiniz. Ni-, niye belli mi olur? Tamam. O yüzden artık onu da ihmal etme. Yani şu var, ben asla kaymakam olmayacağım diyorsanız kamu yönetimini dahil etmeyin. Çünkü hani herkese kamu, kaymakamlığı önermiyorum. Adı güzel. Yani öyle çok matah bir meslek değil bana sorarsanız. Çünkü çok sorumluluğu fazla. İlçede her ıttır vıttır vatandaşın sorunuyla uğraşıyorsun. Yani bu ayrı bir dert zaten. Hani kendiniz çok öyle öyle işleri sevmiyorsanız kaymakamlığı da öyle tavsiye etmiyorum yani. Çünkü e, benim kaymakam olan öğrencilerim var. E, adamın karısı başka yere kaçmış, e, kaymakama gelmiş yani benim karımı bulun diye. Yani böyle bir hayatınız olacak. Tamam. Yani o kafada değilseniz o işi tercih etmeyin. Okey. Şimdi e, bununla ilgili sormak istediğiniz var mı bu anlattıklarımla ilgili? Aynen, kaymakamlık bir memuriyet değil yani. O bir yönetici yani ülke yönetimi, insan yönetimi o. Tamam. Bu yüzden hani e, karakteriniz ona uygun değilse angar yani çok zor bir meslek o yani kafa olarak. Sen tatildesin, mem-, e, ilçede bir şey olmuş, seni açığa alırlar. Yani seni e, merkeze kızağa çekerler. Sen sanki tatile gitmeye hakkın yokmuş gibi yani. Tamam, oranın şeyi gibisin yani. Sorumlusun, mülki amir deniyor zaten. Okey. Şimdi e, bir diğer e, konu söylemek istediğim o da şu. E, İşte kaymakam olanlar da K P S S'ye gireceği için artık K P S S puanları yükselir mi falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü zaten onlar iktisat maliye çalışıyorlardı. Hukuk da çalışıyorlardı. Muhasebe öğrenmeleri gerekecek. Bu yüzden hani gelip de muhasebeden e, ortalama yükselecek halleri olmayacağı için yani puanların falan yükselecek hali yok. Kaldı ki ne dedim size? Kaymakamlığa girenlerin yüzde sekseni zaten K P S S'ye giriyordu. Bir şey değişmiyor. Yani iki bin kişi gelecek diye K P S S puanları yükselmez. Tamam. Orada elli bin kişi gelmiyor yani. Anladınız mı? Zamanında hani değişmesi için puan ortalamalarının değişmesi için genel olarak zamanında yüz elli bin kişi sınava giriyordu. Şimdi otuz bin kişi giriyor. Yani ne değişebilir ki yani? Anladınız mı? Bu yüzden vay efendim artık puanlar yükselecekmiş de yüksek kapatacakmış da biri şey yazmış ya nasıl hani varsayımdan varsayım anasını satayım kamu üzerine dedikodu kurguluyorlar. Yok işte bu yetmişe çekmek için kaymakamlığı K P S S şartı. La, lan neyle neyi bağladın ya anasını satayım yani kaynak ne şeyim üzerine oturuyorum yani öyle bir oturuyorsun ki neyse. Ya ve bunu buna itibar ediyorsunuz ya. Yani adam itibar etmiş, gelip bana sordu. Ya kaymakam adayları, bak kaymakam adaylarının yüzde sekseni zaten K P S S hazırlanıyor. O yüzde yirmilik sadece kaymakamlığa hazırlananlar ne kadar sence K P S S puan ortalamasını yükseltebilir? Ne kadar yani? Şimdi bir şey diyeceğim yanlış anlaşılacak. O yüzden oturun dersinize çalışın. Bir şeyin değiştiği falan yok yani. Arkadaşlar bak gözünü seveyim. Ee, P kırk sekiz artık şu, her şeyden nem kapmayın. P kırk sekiz puanı için kamu yönetiminin etkisi yoktu ki yani. Girmiyorsan zaten hesaplanıyor. P kırk sekizde ne alakası var lan? Hesaplanacak mı P kırk sekiz diyor. P kırk sekizde kamu yönetimi var mı? Yok. Dolayısıyla bir puanın hesaplanabilmesi için onun hesaplanmasında Ö S Y M'nin şeyinde var ya, kılavuzunda. Hangi dersler varsa onlara girin. P kırk sekizde var mı kamu yönetimi? Yok. Girmezsen yine hesaplanmaz. Yani e, yine P kırk sekiz hesaplanır. Kamu yönetimiyle ilgisi yok ki. Sen P otuz ikinin hesaplanması istiyorsan kamu yönetimine gireceksin. Ayrıca e, yirmi katı çağrılacağı için kaymakamlıkta yetmiş beş puanı alan P otuz ikiden kaymakamlık sınavına girebilecek. Yani dolayısıyla çok ulaşılabilir bir hedef. Bu yüzden kamu yönetimine girin diyorum. Bunu da söyleyeyim. Tamam. E, yirmi katı demek iki bin kişi demek. Dolayısıyla o da yetmiş beş iki bin kişi o puanı alacak olan. Belki daha da aşağıda düşebilir yani.
Dedim ya işte. Okey. Tamam, var mı başka sorunuz? Yani artık şu kaymakamlıkla ilgili başka soru görmek istemiyorum yani. Sağ ol, sağ ol. Siz de. Var mı cevaplamadığım soru? Ne ayıracağım size ya pazar günümü? Bir, bir on dakika işte toplu cevap vereyim diye. Kaymakamlıkla ilgili soru sorduklarına git YouTube'a bak diyeceğim. Daha da muhatap olmak istemiyorum bu soruyla. Muhasebet kontrolörlüğü nasıldır? İyidir, güzeldir. Memuriyet yani. Sonuçta atan, ondan sonra sen bize söyle nasıl olduğunu. Teşekkürler. E, yetecek, ne yapacağım? Sabaha kadar burada mıyız? Aynen, aynen. Bu sektöre bir gurme lazımdı. O da ben oldum. İyi, açayım da o zaman Kur'an meali, oradan bahsedeyim. İlmimden faydalanın. Nasıl neyi öneriyorum? Beş vakit namaz öneriyorum. Ahiret de var. Üç günlük dünya için bu kadar kasarken yani sınırsız dünya için de bir üç beş rekat namaz kılın arada la. Bari cumaya gidin oğlanlar. Kaymakamlık değil, guy değil mi? La ben kaymakamlık değil mi dedim? Guy değil mi dedim? Abicim bak böyle şeyler kendi kendinize uydurmayın. Tamam. Adam diyor ki guyları aşağılıyorsunuz. Guyları aşağılamıyorum. Tamam. Guy ol, ondan sonra baktın sana hitap etmiyorsa başka bir şey için uğraş. Tamam. Bu kadar basit. Yani orada hem guy olacağım, hem işi beğenmeyeceğim, hem de daha iyisi için çabalamayacağım. Ne olsun? Guyu Cumhurbaşkanlığı mevkisine çıkaralım. Zat-ı Hazretleri memnun olsunlar. Böyle bir şey yok lan. Memnun değilsen daha iyisi için uğraş. Ya bir, bir geçen bir tweet attım. Vay anasını. Millette de yanlış anlamada üzerlerine yok ya. Yürüdü gitti anasını satayım. Az kalsın terörist ilan ediliyorduk.
Bir işte çalışırken e, evet bütün ömrüm öyle geçti Nur Muhammed. Çalışırken doktoramı yaptım, kitaplarımı yazdım. Hiçbir zaman tek iş yapmadım. Ayrıca kamudaki gibi e, iş giriş çıkış saatim belli değildi. Maaşım garanti değildi. Özel sektördeyim. Dolayısıyla geçim stresi de yaşıyorum. Yani özel sektörde kamudan çok daha fazla stresli oluyorsun. O yüzden hani memurken başka bir şeye hazırlanmak öyle zormuş falan şeylerine gelmeyin. Tamam. Guyu kaçta kapatır? yetmiş bir ile kapatır. Telegram'da yazdım. Yüksek kapatma sebepleri, düşük kapatma sebepleri diye. İşte kendinize göre karar verin. Ticaret uzman yardımcı klasik miydi sınav? Test miydi? dörtte on, offline derslerde in, ya o dörtte indirim olur mu? dörtte akademi arasanız da telefon numarası var. Arayın. İndirim yapsınlar. Klasikse soruları yazsanız ya bana. Gözünü seveyim. Bugün müydü sınav? Dur ben şu soruları toplayayım ya. Neredeyse bana atın ya ticarete girenler. Klasik kitaplarımıza koyalım şu soruları. Sadece muhasebeyi değil ha. Diğer dersler olsa da olur. Muhasebeyi aklınızda tutamayabilirsiniz. Ama diğer sözel dersler akılda tutmak mümkün. E, atın bana sınavlara girdiğiniz zaman. Aynen aynen. Çıkmış soruları görebiliyor musunuz? Göremiyoruz. Zehra bir sus Allah'ını seversen sus yeter kız. Tamam. Kapatıyorum. Muhammed, Muhammed'in diyorum. Muhammed'in tadı kaçmaya başladı. Tamam, herhalde bütün sorularınıza cevap aldınız. Hadi bakalım. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Katıldığınız için teşekkür edeyim, ne diyeyim. Sanki benim faydama katıldınız. Rica ederim. Görevimiz ya. Arada görüşürüz. Hadi bakalım.